Balık yetiştiriciliği vize soru çözümleri sayfasına bir bakalım arkadaşlar. Video olarak izlemek isteyenler için YouTube'a atacağım. Köpek balıklarında elektroreseptör olarak görev yapan hangisidir diyor organ. Lorenzi ampulleriymiş bunun cevabı. Ee, köpek balıkları ile ilgili bir sınav sorusu vardı. Neydi o? Köpek balıklarında göz kabağı vardı. Balıklarda yoktu ama köpek balıklarının bazı türlerinde vardı. Geçiyoruz. Köpek balıklarında Lorenzi ampulleri elektrik alanlarını algılayarak avlarını tespit etmeye yardımcı olurmuş Lorenzi ampulleri. İkinci soru, solungaç solunumu nasıl gerçekleşir? Su tek yönlü olarak solungaçlara pompalanır. Orada solunum gerçekleşir arkadaşlar. Basit bir soruydu bu. Bilgi sorusu. Genelde bilgi sorusu var bu balık yetiştiriciliğinde. Bilmiyorsanız yapamazsınız. Bilmiyorsanız da bu sınavdan kalırsınız. Balıklarda çenelerin ileriye, ileriye doğru uzatılabilir olması hangi terimle? Bunun ismi protaktril. Protraktil daha doğrusu. Protraktil. Çene av yakalamaya kolaylaştıran ileriye doğru uzayan bir çene tipi varmış. Dördüncü soru, balıkların yalnızca tatlı su içinde göçe ne denir? Evet, bunları biraz detaylandıralım. Şimdi sadece tatlı sularda gidiyorsa pota, tatlı. Şimdi bunlara bakalım. Osendrom, bakın şurada ocean yazıyor. Aslında yanlış yazmışlar gibi düşünün. C gibi düşünün bunu İngilizceyle. Ocean okyanus demek. Yani denizler. Bu sadece denizlerde ise göç osedrom oluyor. E, denizlerle tatlı su arasında gidip geliyorsa, ne diyeceğini bilemiyorsa, ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. İkisi de olabilir. Bu ikisi de, yani hem deniz hem tatlı su. İkisi de. Evet, anadroma gelelim. Anadrom. Balıklar genelde nerede doğar? Yani ana ana evresi, ana yaşam koşulları nedir? Denizlerdir. Bakın şimdi. Denizlerde yaşıyor bu balıklar. Ama üremek için tatlı sulara gidiyorlar. Anadromlar denizde doğuyorlar, denizde yaşıyorlar. Üremek için tatlı sulara gidiyorlar. Katadrom da tam tersi. Anayı bildikten sonra katayı bilirsiniz artık. Tatlı sularda yaşıyorlar. Tatlı sularda doğuyorlar, büyüyorlar. Üremek için denize gidiyorlar. Evet. Bu ayrımları yapabilirseniz bununla sınav sorusu kaçırmazsınız.
Diğer soru, balıklarda üreme hücreleri hangi yapıda üretilir? Gonadlarda. Gonadlar balıklarda üreme hücrelerinin üretildiği ve geliştiği organlardır. Erkeklerde testis, dişilerde yumurtalık olarak bilinir diyor. Balıkları inceleyen bilim dalı ihtiyoloji. İhtiyolojiymiş arkadaşlar. Bunun da İngilizcesi vardı. Daha doğrusu Latincesi vardı. Dersin başında ilk sayfada, üçüncü sayfada görünüyormuş. Balıklarda gaz değişimi, kanın oksijenlendirilmesi hangi organda? Solungaçlarda kanın oksijenen, niye? Oksijeni solungaç solunumuyla alıyor zaten. Solungaç solunumuyla aldığı için kanı nereden oksijenleştirecek? Solungaçlar yardımıyla oksijenleştirecek. Diğer sorumuza geçelim. Döllenme erkekte de bulan kapısal örneği hangisidir? Zaten bu gonapodium yazmış. Yanlış yazmışlar bunu. Bu, bu A fazla olması lazım. Bakın buradası gonpodium yazıyor. Burada gonapodium yazıyor. Burada gonadium yazıyor. Yani doğrusu gonpodium olması lazım. Kitabımıza baktığımızda da podyum kelimesi sadece burada geçiyor. Ne normal podyumdan, ne gonopodyumdan, ne ganapodyumdan bahsedilmiyor kitabımızda. E, bu soru bence eski bir soru. Hocamız bunu eski bir kitaptan bulmuş. Yeni kitapta çünkü buna benzer bir bilgi göremedim ben. Dokuzuncu soru bu vardı bilgilerimizin arasında. Balıklarda en gelişmiş duyu organı balıkların yan çizgisiydi. Yanal çizgiydi. Yırtıcı balıkların diş yapısı nasıldır? Mantık düşünürsek kavrayıcı ve tutucudur. Kavrayıcı ve tutucu olması lazım. Yırtıcı balıklarda. Predatör müydü? Öyle bir ismi vardı hatta. Geçtim. on birinci. Su molekülü. Su zaten hidrojendir. H iki O, iki hidrojen, bir oksijen atomları birleşince su molekülü hidrojen bağıyla bağlanır. Bu kolay bir soruydu. Seki diski. Seki diski bir disk şeklinde, siyah beyaz bir disk şeklinde. Bunu suya bırakırsanız görebildiğiniz yere kadar olan yerde görmüş olursunuz. Bu da nedir? Bizim ışığın geçirgenliğini ölçtüğümüz bir alet, seki diski. Hemen geçtik on üçüncü soruya. Aşağıdaki parametre hangisi organik maddelerin aerobik bakteriler tarafından ayrıştırılması sırasında tüketilen oksijen miktarının bir ölçüsü olarak tanıtılabilir? Tüketilen oksijen miktarı, oksijen miktarı, biyokimyasal oksijen miktarıymış. Yani çözülmüş oksijen ya da biyokimyasal oksijen demesi lazım. Burada bir ayrıştırmadan bahsediyor. Bakteriler ayrıştırıyor. Kimyasal bir tepkimeden bahsediyor. Kimyasal oksijen ihtiyacı olarak kodlayabiliriz.
on dördüncü soruya bakalım. Sucul besin zincir halkalarında aşağıda verilen hangi canlı türünde en yüksek ağır metal birikiminin olması? Ağır metaller neydi? Civaydı mesela. Altın, civa, bunlar ağır metallerdi. Yüksek oranda biriktirdiği zaman zehirlenmelere neden olurdu. Karnivor balıklar. Karnivor balıklar neydi? Yani etle beslenenler. Herbivor otla beslenenler. Herbalife'tan geliyor aklımıza. Herbalife yani bitkisel. Küçük balıklar, fitokorba, bunlar başka şeyler zaten. Bunlara bir de omnivor vardı değil mi bizim? Omnivor. Neydi omnivor? Hem etle hem de otla beslenenler. İnsanlar mesela ya da ayılar. Hem et yerler hem ot yerler. Bunları da söylemiş olduk. Aşağıdaki parametreler hangisi suyun asitik bazlık? Asitik bazlık pH derecesi. pH derecesi kolay, bilindik bir soru. Doğal sularda pH değişimleri yukarıdaki hangi olaylardan etkilenir? Fotosentez, solunum, buharlaşma, atık sular. Ee, atık sular pH olarak tabii ki dengeler. Buharlaşınca pH düzeyi değişir. Solunumda e, su var. Fotosentez, bunların hepsinde su var. O yüzden ben bunu hepsi diyorum. Evet, Edirne'ymiş. on yedi. Ötrofikasyon kavramı hangisinde söylüyor? Ötrofikasyon su, suyun üzerinde yeşil yeşil olma durumu. Arkadaşlar bunu ben şeyde bir balık yetiştiriciliğin ilk sınav şeyinde çalışma şeyinde göstermiştim resmini. Böyle suyun üstünün yeşil yeşil olması, yani alglerin, yosunların artmış olması. Evet, hangi söylenemez diyor. Göllerde azot ve fosfor. Evet, azot ve fosfor dengesinin bozulmasıyla ortaya çıkar. Alg popülasyonu artma. Evet, bu da doğru. Çözülmüş oksijen azalır. Belki. Balık ölümlerine sebep. Evet, kesinlikle olur. Göllerde organik maddelerin azalmasına neden olur. Hayır. Organik maddelerin azalmasına değil, çoğalmasına neden olur. Çünkü düşünün, e, göllerde şey arttı düşünün. Algler yani yosunlar artarsa yosunların artması organik ürünler, organik ürünlerin artmasına neden olur. Yani yanlış olan Edirne. Evet. Deniz ve tatlı su balıklarında osmoregülasyon yani tuz su dengesiydi galiba bu osmoregülasyon. Hangisi söylenir? Balıkların vücudu su miktarını kontrol altında tutmayı sağlar. Balıkların vücudunda elektrolik sıvıları kontrol etmeyi sağlar. Balıkların vücudunda vücut sıvılarını kontrol etmeyi sağlar. Balıklarda böbrek osmo görevli olan osmoregülasyon. Yani bunların çoğunu bilmiyorum ama enerji harcanmaz. Yani bir işlem yapılıyorsa illaki enerji harcar balıklar yani. O yüzden yanlış olanı söylüyorsa ben Edirne derdim. Hidrojen bağları su moleküllerinin birbirlerine tutunmasına, birbirlerine tutunmasına, kohezyon birbirlerini itmesine adezyon deniyordu. Bakalım.
Evet, doğru. Geniş tuzluluk aralıklarında yaşayan canlılara ne denir? Geniş. Genişin şeyi euroydu. Yani diğer kitapta euro olarak gözüküyordu. Euro yani. E, yeni kitapta buna euro dememişler de euro demişler. Euro. Yani cevap Bursa, geniş. Dar olsaydı steno olurdu. Evet, yirminci soruyu da geçtik. Ülkemizde iç sularda azalan balık stokları, bizim ülkemizin iç, iç sularında genelde hep sazan avlarlar. Herkes sazan avlar. Gidersin nehre, bizim Adana'daki Seyhan Nehri'ne gidersin. Herkes sazan avlar. İsrail sazanı avlayıp dururlar. İsrail sazanı, sazan. Sazanı yazmamış hocamız. Sazanın da Latincesini yazmış. Carpi olması lazım. Evet, geçtim. yirmi iki. Balık yetiştiriciliğinde monokültür yöntemi olarak bilinen yetiştirici. Mono kelimesi zaten tek anlamına gelir arkadaşlar. Mono. Tek. Tekle ilgili ne var? Burası tek var. Direkt Adana'dır. Hiç okumadan bakalım Adana mıymış? Evet, Adana'ymış. Monokültür tek balık demek. Kafes sistemi balık yetiştiriciliği hangisinde uygulanır? Kafes sistemi kafesin sürüklenmeyeceği bir yer olması lazım. Göller, göletler, denizler bunlar olabilir. Bence bu Adana'dır. Kafes sistemi balık yetiştiriciliği göllerde, evet zaten açıklamada da hiçbir şey yazmıyor yani. Orada kullanılır yazıyor. Sebebini yazmamış. Bir türün balık yetiştiriciliğini kullanabilmesi için sahip olması gereken temel özelliklerin hangisi? En iyisi hangisi ise o. En iyisi. Bakalım tek tek. Kısır olması iyi bir şey değil. Sadece zaten böyle sadece tek burada şurada böyle bir kelime varsa o soru kesinlikle yanlıştır. O şık yanlıştır. İklime uyum sağlayabilme kabiliyeti iyi bir şey. Bir tek bu iyi bir şey. Besin yüksek olması kötü bir şey. Hastalıklara düşük direnç kötü bir şey. Burada tek iyi bir şey Ceyhan. Yoruma dayalı bir sınav sorusu bence bu. Böyle böyle sorular çıksın da canımızı yesin. Evet, C olması lazım. Türkiye'de bir balık yetiştirme tesisi kurmadan önce hazırlanması gereken belgelerden bir açı hangisidir? Balık tesisi kuruyorsun, önce gidiyorsun belediyeye ya da işte e, su e, alakasıyla suyla alakalı hangi şey varsa, e, bakanlık varsa oraya bir müracaat dilekçesi yapıyorsun. Yani müracaat dilekçesinin olmazsa olmazın. O, o, o yüzden hemen direkt Adana işaretleyebiliriz. Yetiştiricilik yapılan işletmeleri kurdukları tabanın nasıl olmalı? Tabanın kolay temizlenebilir olması lazım. Kaymamamız gerekiyor. Yani plastik yüzeyde de kayma var. Ama yani kolay yıkanabilir demiş burada. Yani bu şık burada durduğu sürece bu her zaman için doğrudur. Yani şunu yazmamış olsaydı bakın. Şunu yazmamış olsaydı. Yani deseydi ki halı, beton, tahta, kum, plastik, plastik de olabilirdi derdim ben buna. Ama kolay yıkanabilir koyduğu zaman direkt buna B diye söyleyebiliriz. Geçtim.
Oksijenin havuzun tamamına eşit olarak bu yuvarlak havuzlarda yuvarlak olursa oksijen tamamına eşit bir şekilde yayılırdı. Bu bilgi sorusu. Yuvarlak havuzlar. Doğal yumurtlama yöntemi ile yumurta alımında çevresel koşullardan olan sıcak levrek balıklar için derece, iyi bir derece olması lazım. Yani bunu ben bilmiyorum ama sanki on dört on beş diyesim geliyor. Evet. Levrek balıkları on on beş kilometre metreküp yoğunlukta stoklanır. Dişi erkek oranı anaç balığın durumuna göre bire bir, bire iki, ikiye üç grup şeklinde ayarlanır. Yumurtlama tanklarında saatte yüzde on yirmi arasında debi uygulanır. Su sıcaklığı on dört on beş olmalıdır. Bilgi sorusu, bilmeyen yapamaz. Balıkların enerji içinde en yüksek kalori değerine sahip. Enerji verenler karbonhidratlar enerji verir. Bir de bir yağlar enerji verir. Yani bizim insan doğasında e, yağlar daha fazla enerji verir balıklarda diye biliyorum. Bakalım. Evet, proteinler dört kaloridir. Karbonhidratlar dört kalori, lipid yağlar dokuz kalori enerji verirmiş. Levrek yavrularının ilk aşamada büyütüldüğü ortamın sıcaklığı kaç derece olmalı? Kendisi on dört on beşte yaşıyorsa e, yavruları daha yüksek derecede olması lazım. on dört on beş, e, on dört on beşte kendi yaşıyorsa on dokuz yirmi bir olabilir. Diğerleri çok yüksek. Bunlar çok şey. Adam balık pişecek, haşlanır neredeyse burada. Ortalama bir sıcaklık. Annesinden biraz yukarıdaysa ben buna Edirne derdim. Evet. Doğruymuş. Türkiye'de de yetiştiriciliği yapılan balık türleri hangisi hem iç sularda hem de denizlerde büyütülebilir? Ee, her yerde alabalık çiftlikleri vardı Karadeniz'e gittiğimiz zaman. Ee, ben bunu alabalık derdim. Alabalık çiftlikleri, alabalık çiftlikleri deyip duruyorlar Türkiye'de. Çok var alabalık çiftliği. Evet, doğruymuş. otuz iki neymiş? Aşağıda verilen balıklardan hangisi Türkiye'de denizlerde en fazla yetiştiriciliği yapılan balık türüdür? Türkiye denizlerinde levrek. Levreğin tadı çok güzel arkadaşlar. Yani o yüzden biz levrek yetiştiririz. Levrek alırız hep. Balıkların yumurta üreme döneminde etkileyen faktörlerden bir aşağıda hangisidir? Suyun rengi, balıkların tür adı, su sıcak. E tabii ki balıklar ne zaman yumurtlayacak? Su ısındığı zaman sıcaklık önemli bir faktördür. Geçtik. Çipura balıkların yetiştiği hangi yoğun bir şekilde başlamıştır? Çipura balıkları ne zaman yetiştirilmeye başlanmıştır? bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra mı acaba desem? Çipura bilmiyorum. otuz dörde bakalım. Evet, doğruymuş. Çipura balıkların Çipura balıklarının optimum büyütme sıcaklığı yirmi beş derece. Levrek balığının labraks, levrek en yaygın yetiştirildiği ortam hangisiymiş? En yaygın deniz kafeslerinde levrek. Türkiye'de yetiştiriliği en yaygın yapılan alabalık türü gökkuşağıydı galiba. Yukarıda vardı benzer sorusu. Gökkuşağı neden yetiştirdikçe en çok tercih edilen biriymiş? Yalnızca böyle bir kelime varsa zaten doğru değildir. Hızlı büyümesi en uygunu Bursa. Hiç diğerlerini okumaya gerek yok. Yorum sorusu. Sazan balıkları yetiştiren en yaygın olarak kullanılan yöntem hangisiymiş? En yaygın olan sazan balıklarında yarı entansif diyebiliriz. Geçtim. Mersin balıkları. Mersin balıkları nasıl arkadaşlar çoğaltılıyordu? E, cerrahi işlem uygulanıyordu. Yarılıyordu midesi. Yumurtaları öyle alınıyordu. Bu da dip bilgiyi vermiş olalım. Ee, en büyük faktör tehdit ediyorsa aşırı avlanmadır zaten. Kolay bir yorum sorusu olmuş. kırkıncı soru. Evet, sorularımız bu kadarmış arkadaşlar. Bence zor bir ders. Geçmiş yıllara ait sınav soruları var. Yani attım gruba. Ee, ama şimdiye kadar bu kırk tane soru içerisinde hiç geçmiş yıllara ait sınav sorusu yoktu. Geçmiş sınav soruları müfredat değiştiği için belki de sorulmayacak. Sorulmazsa benim için kötü olur. Ben çünkü sadece onlara çalışacağım.